Adam Hoca Efendi Bakara suresini okumuş. Bakara malumunuz inek demek. Orada bir inek kıssası geçiyor. Çok e, ibretlik bir kıssa. O sureye Bakara suresi denmiş. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Fil suresi var. Fil bildiğiniz e, fil hayvanı işte. Ondan o helak olan Ebrehe ve ordusuyla e, fil orduları geldi Kabe'yi yıkmaya da hani ya. O, o da üç satır. Bakara suresi elli sayfa. O üç satır. İmam aşka gelmiş yani. Bazı böyle manevi haller olur. Olur yani. Nasıl şimdi e, bazı insan iyi iştahlanır, takılırsın. Ulan on şiş cağ kebabını nasıl yedin dersin yani, değil mi? Hepinizin böyle arkadaşları olmuştur değil mi? Yo babacan, vallahi ben de anlamadım ulan, bir iştah geldi yedim ya on şiş. Babacığım on şiş cağ kebabı yenir mi ya? Vallahi hocam ekmeksiz gidiyor diyor, <laughs> tamam mı? Ekmeksiz gidiyor diyor. <laughs> Şimdi ekmekle ye. <laughs> Ebu Bekir hocam geçen çok güzel bir kıssa anlattı. Kadının birisi çocuğu süt içiriyor, süt. Süt içiriyor. Tabii sütün içine de ekmek, o köylüler ne diyordu ona ya? Bilen var mı onun ismini? Peksimet mi? Bir şey diyorlardı ona. Yok hayır, ekmeği sütün içine kayınca o, o yemeğin adı ne oluyordu? Ha, çokluk mu? İşte artık neyse. Çokluk, yokluk. <laughs> Yokluktan <laughs> ekmeğe doğru. Ekmeğe doğruyor, koyuyor. Tabii çocuk hep sütü içiyor, karnı acıkıyor. Anne karnım acıktı diyor. Annesi de kızıyor ikide bir, vuruyor kafasına. Ekmeğine ye diyor. <laughs> Çocuk da o terbiyeyle büyüyor ama çocuk daha üç yaşında. üç yaşında. Tabii tarlaya gidiyor annesi. Tarlaya gidiyor. Çocuğu da oraya ağacın altına koymuş. Tabii yılan süte gelir. Bilenler bilir. Yılan süte gelir. Kadın orada çalışıyor. Çocuk da orada. Süt, yılan ne yapacak sabı sübyana zarar vermez. Yılan da biliyor kimi sokacağını. <laughs> Ondan sonra gelmiş, sütü içiyor yılan. Çocuk kaşığı aldı yılanı kafasına. Bir vurdu. Ekmeğine. <laughs> adam, adam kardeşim on şiş cağ kebabı yiyor. Nasıl yedin? Vallahi ekmeksiz gitti hocam. <laughs> Ekmeğine ye yani. Buldun beleş cağı yiyorsun mübarek adam. Tamam. Şimdi Bakara suresi de uzun. elli sayfa. İşte maddiyatta böyle iştah olduğu gibi maneviyatta da iştah var abicim. Yani böyle bir alem var. Ben yaşamadım ama yaşayanları gördüm. Yani öyle namaz kılıyordu medresede bazı arkadaşlar vardı yani. Adam namaza durdu mu boncuk boncuk terliyordu feyizden.
Bir okuyordu. Ben e, Yakup Hoca diye bir hocam vardı bizim üst sınıfta. E, halen yine mübarek çok güzel hizmet ediyor Ümraniye taraflarında. Nur böyle, yüzü nur. Görsen Cenab-ı Allah bir Yusuf Aleyhisselam'ın cemalinden almış ona koymuş yani. Nur ama zaten o, ama hak aşığı birisi. Yine Ahmet hocam vardı. Ahmet Özen hocamız vardı. Adamın eli ayağı artık deri olmaktan çıkmıştı yani nur. Ama hiç çıkmaz piyasaya. Böyle özel bizim hocaları okuturdu böyle. Halen yaşıyor. O da yine Ümraniye taraflarında. Yani böyle ne gizliler var biliyor musun? Yani işte bizim gibi borazanlar çıkıyor <laughs> ortaya. Millet bizi adam zannediyor. Ulan neler var ya, neler neler. Ben işin içindeyim var ya, neler var abi. Efendi Hazretleri neler yetiştirmiş. Ben bazen diyorum biz Efendi Hazretleri'nin en son adamıyız. Mila estağfurullah. Ya ne estağfurullah, ben gördüğüm için söylüyorum. Adamın mertebesini, aşkını gördüğüm için. Maneviyatta da böyle iştah var abilerim ya. Adam bir duruşta işte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, biliyorsunuz abilerim ayakları şişiyordu namaz kılmaktan. Bizim de gözlerimiz şişiyor uyumaktan. He? Öyle değil mi abilerim? Gözlerim, ya bugün çok uyudum lan gözlerim şişmiş diyorsun. Öyle. İmam-ı Azam Efendimiz mesela elli altı defa hac yapmış benim abilerim. elli altı defa. Bu ne demek biliyor musun? Hayatın her sene zaten mübarek o civarlarda vefat etti. Yani bir tık üstünde vefat etti. De Bulu'dan itibaren hep hacca gitmiş mübarek. Ki Bağdat'tan oraya yani. Zaten adamın ömrü hac yollarında gitti desek yarısı yani her senenin öyle. En son haccında Kabe'nin içine girmiş. İki rekat namaz kılmış. Birinci rekatta inna atayna, ikinci rekatta kulhuvallah. Öyle mi? <laughs> Değil. Onu biz yapıyoruz hacı abi. Onu biz yapıyoruz. Birinci rekatta Kur'an'ın yarısını, ikinci rekatta diğer yarısını okumuş. İki rekatta bir hatim. Ben ömrümde bak hafız olduğum için, yani Kur'an'ı ezberlediğim için bir kere öyle nasıl olduysa bir yerden bir esti bir sağdan sağdan bir gece dedim bakayım ne kadar okuyacağım. Nasıl olsa gidiyor abi, Allah vermiş, <laughs> tamam mı? Başladım şimdi Fatiha'dan. Elif, la, mim, zalikel kitabul la raybe fî hudel lil muttakin. Böyle gidiyorum şimdi Bakara suresinde. Başladık. Cemaat-i Müslümin birinci cüzü anca bitirebildim. Ayaklarım artık uyuştu. Hissetmiyorum ayaklarımı. Artık ayaklarımı hissetmez oldum yani arkadaş. Yani nasıl hamlamışsak maneviyatta, maneviyatla nasıl hamlamışsak, aa, yemedi abi. Bak İmam-ı Azam Efendimiz böyle. Evet. İmam da aşka gelmiş. Demek ki Bakara suresini okudu. elli sayfa, iki buçuk cüz.
Cemaat dedi ki ulan namazdan çıkalım mı, günah olur mu, millet de bilmiyor. Ne yapalım, ne edelim? Neyse namazı kıldırdı. Döndü cemaate dedi ki cemaat-ı müslimin dedi, kusura bakmayın bir aşka geldim dedi. Bakara suresini okudum, hiç merak etmeyin, bir dahakine dedi Fil suresini okurum dedi. Millet dedi ki ulan Bakara inek demek, fil daha büyük. Ulan dedi bu hoca bizi öldürecek. <laughs> Tamam mı? File hiç gelmeyiz dediler. Halbuki Fil suresi üç satır. Ama işte cahil oldun mu onu öyle oradan kıyas yapıyorsun yani. Tamam mı? Evet. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.